Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle kıyır kıyır çok lezzetli orijinal dereotlu poğaça tarifi yapıyoruz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi hemen hiç beklemeden başlayalım. Öncelikle rondomuza yarım demet kadar dereotunu yıkadıktan sonra koyalım ve ardından rondodan geçirelim. Dereotunu rondodan geçirdikten sonra yoğurma kabımıza bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı yoğurt, bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı sirke, ben üzüm sirkesi kullandım. Sizler dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Şimdi eklediğimiz malzemeleri şöyle güzelce bir karıştıralım ve ardından katı malzemelerimizi eklemeye başlayalım. Yarım çay bardağı mısır unu, rondodan geçirmiş olduğumuz dereotu. Ben hamurum için dört buçuk çay bardağı un kullandım. Her unun kalitesi farklı olduğu için unu yavaş yavaş ekleyerek yoğurmakta fayda var. Unu eklerken içerisine bir adet kabartma tozunu da ilave ettikten sonra hamurumuzu görmüş olduğunuz kıvamda ve yumuşaklıkta yoğurmaya başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuz ele yapışmayan ve yumuşak bir kıvamda olacak. Hazırlamış olduğumuz hamurumuzu şimdi bezelere ayıralım. Bezelerin büyüklüğünü tamamen kendi isteğinize ve fırın tepsinizin büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Bir adet bezemizi elimize alalım ve elimizin içerisinde yuvarladıktan sonra üzerine biraz bastıralım. Ardından dilerseniz beyaz peynir, dilerseniz lor peynirini bezemizin içerisine koyalım ve yarım ay şeklinde kapattıktan sonra fırın tepsimize yerleştirelim. Tüm bezelerimiz bitene kadar aynı işlemi tekrarlayalım. Poğaçalarımızın her birini fırın tepsimize yerleştirelim. Bu ölçülerle benim tam on beş adet dereotlu poğaçam çıktı. Şimdi poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısı sürelim. Ardından üzerine çörek otu serpelim.
Hazırlamış olduğumuz poğaçalarımızı önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yirmi yirmi beş dakika, yani üzerleri kızarıncaya kadar pişirelim. Evi mis gibi dereotlu poğaça kokusu sardıktan sonra hemen bir tanesini sizler için elime alıyorum. İçerisi çok güzel pişti ve lezzeti de inanılmaz güzeldi ve kıyır kıyırdı. Eğer sizler de bu güzel tarifimi denerseniz lezzetini yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sizlerle her hafta denediğim ve lezzetine güvendiğim tariflerimi paylaşıyorum. Eğer hala siz de kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.